Bayramımız kutlu olsun şimdi.
Bayramımız kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Kutlu olsun.
Sizin de hoş geldiniz.
Bayramımız kutlu olsun.
Teşekkürler.
Bayramımız kutlu olsun.
Hoş geldiniz.
Bayram.
Güneş gibi aydınlatırız karanlık bulutları. Sevgi, saygı, umut oluruz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut oluruz, doğruluktur yolumuz. Göz başları yukarı,
Biraz yavaş yürüyelim.
Ne haber?
Oo, başkanım, ne haber?
Ne haber ya? Hiç görmüyorsun bizi. Ne haber?
Doğrulukta şaşmayız.
Hadi bakalım Deniz.
En iyi başkan.
Başkanım.
Böyle fotoğraf çekilelim mi?
Çekilelim. Gel.
Hepiniz hoş geldiniz.
Cumhuriyetimizin, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bize emanet ettiği Cumhuriyet'in 100. yılını pazar günü kutlayacağız. Bizim için çok önemli, bu ülke için çok önemli. Cumhuriyet demek fazilet demek, Cumhuriyet demek gelecek demek, Cumhuriyet demek Kuvayımilliye demek. Cumhuriyet bizim çocuklarımızın, gençlerimizin geleceği demek. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk 100 yıl önce bu kararı verirken ülkenin en iyi yönetim şeklinin Cumhuriyet olduğunun altını çizerek o kararı vermiş. Ve bugün geldiğimiz noktada atamıza her zamanki gibi minnetlerimizi, saygılarımızı ifade ediyoruz. Onun verdiği o kararla bugün bu ülke ayakta ve ayakta kalmaya devam ediyor. Her şartta Cumhuriyete sahip çıkmaya devam edeceğiz. Özellikle de Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Cumhuriyete ve onun bize bıraktığı kurumlara her zaman birlikte, hep birlikte dayanışma içinde sahip çıkmaya devam edeceğiz. Cumhuriyet Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Coşkuyla kutluyorum. Sonsuza kadar Cumhuriyet, sonsuza kadar Gazi Mustafa Kemal Atatürk diyoruz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak.
Büyükleri saymak, yurdumu, milletimi, hazırsan, çok sevmektir.
Ben bal arısı gibiydim senden, yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Ömrümü ben, gel kaçma güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Hayat seni sevince güzel, yoluna adadım ömrümü ben, gel.
Kocaman bir alkış Atatürk çocuklarına, Atatürk gençlerine.
Koçum benim. İyiyim. Sen nasılsın? He? Bayramın kutlu olsun. Sağ ol güzelim benim.
Hocam müzik.
Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadına'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te.
Daha çok yüzyıllara.